Ben senin koleksiyonunu senin hayatından bir parçayla tamamlayacağım. Ve bir bakmanı isteyeceğim ona. Güzeller güzeli bir kızım var. Ve o kadar canı gönülden, o kadar hevesle, heyecanla çizdi ki. İnan bana bizden herhangi biri ona böyle çiz, böyle yap demeden.
Sanki hocam ikimiz de aynı şeyleri hissetmişiz. O kadar çok benziyor ki.
Değil mi? Renkleriniz aynı, hisleriniz aynı sanki. Onun burada olmaması gerek, yaşı gereği. İsmini de belirtmememiz gerek. Her konuda korumak, kollamak için. Ama onsuz bu evde sen olmazsın diye düşündük.
Evet.
Ve koleksiyonunu da hayat gibi o tamamlasın istedik. Hem kendisi olsun, kendi hayatını yaşasın, hem de senden olan bir parçaya anlam katsın. Hayattaki gibi aslında. Ve burada böyle bir koleksiyonumuz var artık.
İyi ki kızım var hocam.
Peki, peki.
Yaşama sebebim gerçekten.
Çok güzel bir çocuk.
Bu hayata tutunmamın en büyük nedenlerinden bir tanesi.
Bugün burada duracağım. Yarın yine buluşacağız. Ve buluşmaya devam edeceğiz. Günlerimiz var daha. Bugüne kadar nasıl geldiğini ama buradan nasıl dönüşüyor olduğunu, senin hayatını konuşmaya devam edeceğiz. Hadi gel.
Tamam. Çok teşekkürler.
Uğurlayayım seni. Sağ ol.